Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizler için güzel bir e, pasta tarifiyle geldim arkadaşlar. Vişneli, muhallebili bir pasta olacak. E, tarifime geçeyim hemen. iki su bardağı sütüm var arkadaşlar. bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı unum var arkadaşlar. bir adet yumurtam var. Yarım su bardağı şekerim var arkadaşlar. Çünkü kremamın donması gerekiyor, soğuması gerekiyor. Daha sonra kek hamurunu yapacağız birlikte. Evet arkadaşlar, kremam artık benim hazır ve bunun ılımasını bekleyeceğim arkadaşlar. Üzerine bir poşet veya streç filmi koyalım ve soğumaya bırakalım artık. Ve kekin yapımı aşamasına geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, kremam soğurken hemen kek aşamasına da geçiyorum. Normal klasik bir sade kek hamuru arkadaşlar. üç adet yumurtam var. bir su bardağı şekerim var arkadaşlar. Bunları güzelce mikserle köpürünceye kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı sütüm var. Bir su, bar su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var arkadaşlar. İki buçuk su bardağı unum var arkadaşlar. Ve bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu var. Evet arkadaşlar, kelepçeli kek kalıbımı da ben hazırladım. Şimdi yapmış olduğum keki üzerine döküyorum.
Ve sıkma torbasına hazırlayacağım olan kremayı da hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, sıkma torbasına kremamı hazırladım. Ve şimdi şekil vere vere arkadaşlar kekimizin üzerine sıkıyoruz. Ortasına da aynı işlemi uygulayacağım. Evet ve şimdi difrizde bulunan vişnelerimi ekleyeceğim üzerine. Evet arkadaşlar, şöyle dondurucudaki vişnemi de yakın aralıklı, siz nasıl tercih ederseniz ahududuyla da olur, çilekle de olur arkadaşlar ama ben vişneyi çok sevdiğim için vişne kullanıyorum. Evet arkadaşlar, benim kekim artık hazır fırına girmeye. Ben her tarafını bolca doldurdum arkadaşlar. otuz otuz beş dakikalık fırında arkadaşlar, yüz altmış derece. Siz kendi fırın ayarınızı biliyorsunuz arkadaşlar. otuz otuz beş dakikada pişiyor. En son soğuduktan sonra da üzerine güzel bir pudra şekeri serpeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimi ben fırından çıkarttım. Tam otuz beş dakikada pişti. Kürdan testiyle kekimin piştiğine baktım arkadaşlar. Ee, soğuduktan sonra servise hazır olacak artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim pastam hazır artık. Güzelce pudra şekerini de döktüm. Mis gibi oldu. Şimdi servis yapacağım hemen.
Şöyle bakın, muhallebisi ve keki o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Hemen sizin için test ediyorum. Ben de ilk defa yaptım.
Wow. Çok güzel. Çok güzel anne. Biraz da ben tadına baktım.
Hmm, harika olmuş arkadaşlar.
Anne biraz da ben tadına baktım.
Zeynep'e de baktırıyorum hemen.
Hmm.
Nasıl olmuş Zeynep? Süper. Gerçekten soğuması gerekiyor arkadaşlar. Benim kekim fazla soğumadı maalesef. Çocuklar tabii ki yine erkenden istediler. Hani siz bir gecede dolapta e, bırakıp piş şey yaparsanız, süslerseniz daha lezzetli olacak. Beğeni ve yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursalar beni çok mutlu ederler. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.